Benim karşıma gelen sorulardan bir tanesini soracağım. Menisküste herhangi bir ameliyat yaptığımızda menisküsün tekrar yırtılma ihtimali var mı? Ee, bizim burada yaptığımız olay genel olarak menisküsü koruyup tamir ya da temizleme işlemi olduğu için, menisküsü korumak olduğu için menisküsün tekrar yırtılma ihtimali kesinlikle var. Biz oraya metal bir blok koymuyoruz. Normal yapısını koruyaraktan e, normal hayatına devam etmesini sağlıyoruz. Bu yüzden dolayı hani e, bizim yaptığımız ameliyatın kesinlikle yani sonrasında yüzde yüz yırtılmayacak, en mükemmel ameliyatı biz yaparız tarzı bir şey söz konusu değil. Yaptığımız ameliyat sonrasında tekrar bir travma yaşadığınızda diziniz, diğer dizinizdeki menisküs yırtığı oluşma ihtimali ne kadarsa bu dizinizde de o kadardır. Ee, peki yırtılmaması için yapacağımız bir şey var mı? Diz kaslarımızı yeterince güçlendirirsek ve düzenli olarak düzgün egzersizler yaparsak e, yırtılmama ihtimali her zaman daha fazladır. Ama hiç yoktur asla diyemem. Bu yüzden dolayı da hani e, bizim bu ameliyatları yapma sebebimiz aslında sizin hmm, eski hayatınıza, normal hayatınızda neler yapıyorsanız onlara geri dönmenizi sağlamak. O yüzden dolayı hani yırtılmasın diye hani evde oturayım, hareket etmeyeyim tarzı bir şey söz konusu değil. Sağlığınız için zaten gerekli hareketleri yapmanız gerekiyor. Sporunuzu yapmanız gerekiyor. Ee, bu süre içerisinde de menisküs yırtığı her zaman olabilir. Onu değerlendirmeniz gerekiyor. Benim anlatacaklarım şimdi menisküs konusunda bu kadar. Çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.